Ben artık gideyim.
Gibi hissettirebilirsin. Korkmaya başladım.
Teşkilatta her bölüm ortalık karışmaya devam ediyor ve heyecan giderek her bölüm artmaya da devam ediyor. Merak ediyorsunuz yeni bölümde ve gelecek bölümlerde neler yaşanacak? Biz de sizlere bu videomuzda tahminlerimizi ve aldığımız özel duyumları detaylı bir şekilde videoda anlatmaya çalışacağım. Teşkilatta ilerleyen haftalarda neler olacak, bizleri neler bekliyor, işte bu videoda birçok gelişmeyi öğreneceksiniz. Beni dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneririm. Ama öncelikle anlatmaya geçmeden önce teşkilat hiçbir zaman bitmesin, Altay kesinlikle diziden ayrılmasın, çok sevdik diyorsanız videomuzu beğenerek sayınızı gösterin. Bu şekilde arkadaşlar Altay karakterinin dizide kalmasını belki sağlarız ilerleyen sezonlarda, ayrılmaz belki, full devam eder. Selen olayını öncelikle Neslihan çözecek. Neslihan her şeyi anladı diyebiliriz. O yüzden hemen arkasından Nazlı'yı gönderdi, yolladı. Selen kendi vatanını satacak birisi değildi zaten. Neslihan bu olayı kesin bir şekilde çözecek ve ortaya çıkartacak. Hepimiz kraliçe olayının artık açığa çıkmasını istiyoruz. Kraliçe olayının artık kapanmasını istiyoruz. Peki kraliçe olayı kapanacak mı yoksa bir süre daha devam edecek mi? Çünkü söylenenlere göre şöyle bir olayın da yaşanması açıkçası bekleniliyor. Selen son anda söylemiş olabilir ve kraliçe aşağı inmemiş olabilir. Umarız böyle bir şey yaşanmaz tabii ki de. Artık kraliçenin yüzü her şey görünür. Hepimizin isteği tabii ki de bu. Umarız bu söylenenler doğru değildir. Kraliçenin her şeyi artık açığa çıkar ve kraliçe olayı artık kapanır diyelim. Selen her şeyi mahvedebilir arkadaşlar. Gerçekten Selen'in her şeyi mahvetme ihtimali de var. Bu konuyu da bahsedelim sizlere arkadaşlar. Umarız dediğim gibi kötü bir olay yaşanmaz. Teşkilat hakkında her zaman doğru bilgilerden ve bölümlerde olacaklardan haberdar olmak isterseniz bence kanalımıza abone olmalısınız. Olmayı unutmayın.